Avrupa İstatistik Ofisi verilerine göre, Türkiye'de alkol fiyatları, Avrupa Birliği ortalamasının yaklaşık iki katı seviyede. Avrupa'da alkol fiyatlarının en yüksek olduğu ülkeler olan İzlanda ve Norveç'i, Türkiye takip ediyor. Avrupa'da alkolün en ucuz olduğu ülke ise Bosna Hersek. Türkiye'de şu an yüz altmış T L'ye satılan yetmişlik rakının yüz on iki T L'si vergilerden oluşuyor. Alkoldeki inanılmaz vergi yükü sebebiyle Türkiye'de alkol fiyatları satın alma gücü paritesine göre Avrupa Birliği ülkelerinden yüksek. Avrupa İstatistik Ofisi bugün Avrupa genelindeki alkollü içki fiyatlarını karşılaştıran verileri yayımladı. Buna göre, Avrupa'da alkollü içkinin en pahalı olduğu ülkeler sırasıyla İzlanda, Norveç ve Türkiye oldu. En ucuz olduğu ülkeler ise Bosna, Kuzey Makedonya ve Romanya olarak sıralandı. Türkiye en pahalı üçüncü ülke. Satın alma gücü paritesiyle yapılan hesaplamaya göre, iki bin on dokuz yılında Avrupa Birliği, A B üyesi yirmi yedi ülkede alkollü içkilerin fiyat seviyesi yüz endeks puanı alırken, bu rakam Türkiye'de yüz doksan üç virgül beş oldu. Yani Türkiye'de alkol fiyatları, A B ortalamasının yaklaşık iki katı seviyede bulunuyor. A B üyesi olmayan İzlanda iki yüz altmış beş virgül üç, Norveç iki yüz altmış virgül sekiz endeks puanıyla listenin zirvesinde yer aldı. Bu iki ülkeyi Türkiye takip etti.
A B üyesi ülkeler
Arasında alkolün en pahalı olduğu ülke, yüz doksan yedilik endeks puanıyla Finlandiya oldu. Satın alma gücü paritesi, S A G P, hesabında, ürün ve hizmetlerin ülkeler arası fiyat farklılıklarını ortadan kaldırmakta kullanılan S A G P kuru kullanılıyor. S A G P kuru, bir A B D dolarının A B D'de satın aldığı ürün veya hizmetin, diğer ülkenin para birimiyle diğer ülkede kaça alınabildiğini gösteriyor. iki bin on dokuz verilerine göre, Türkiye'de dokuz bin yedi yüz elli dolara alınabilen belirli mal ve hizmetlerden oluşan sepet, A B D'de yirmi sekiz bin beş yüz dolara satın alınabiliyor. Vergiler ürün fiyatını K A T L I Y O R. iki bin ikide sekiz T L yirmi beş kuruş olan yetmişlik rakının fiyatı, şu an yüz altmış T L. Tüketici fiyatlarında on sekiz yıllık artış yaklaşık yüzde dört yüz iken, rakı fiyatları bu dönemde yüzde bin sekiz yüz kırk oranında arttı. Başkent Üniversitesi'nden vergi uzmanı Doktor Ozan Bingöl'ün hesaplamasına göre, alkol oranı yüzde kırk beş olan bir yetmişlik rakının, bayi karı dahil ürün fiyatı kırk sekiz T L beş kuruş. Bu rakama seksen yedi T L doksan yedi kuruşluk Ö T V ve yirmi dört T L kırk sekiz kuruşluk K D V eklendiğinde satış fiyatı yüz altmış T L elli kuruşa yükseliyor.
A B'de yüz euro olan içki Türkiye'de yüz altmış üç euro. TÜİK'e göre fiyat düzeyi endeksi, ülkelerin ulusal para birimlerinin karşılaştırmalı olarak döviz kuruna göre alım gücünün göstergesi olarak tanımlanıyor.
Bir ülkenin fiyat düzeyi endeksi, yüzden büyük ise bu ülke karşılaştırıldığı ülke grubu ortalamasına göre pahalı, yüzden küçük ise bu ülke karşılaştırıldığı ülke grubu ortalamasına göre ucuz olarak ifade ediliyor. Bu da Türkiye'de alkollü içeceklerin A B ortalamasına göre yüzde altmış üç daha pahalı olduğunu gösteriyor.
Almanlar yüz içki alırken Türkler yirmi dokuz içki alabiliyor.
Türkiye'de S P G'ye göre kişi başına G S Y H ile kırk birim alkollü içecek alınabilirken Yunanistan'da elli bir, İsveç'te seksen,
İngiltere'de seksen bir ve Almanya'da yüz otuz sekiz birim alkollü içki satın alınabiliyor. Yüzdelik olarak hesaplandığında ise Almanlar bu kategoride yüz birim içki satın alırken Türkiye'de vatandaşlar ancak yirmi dokuz içki satın alabiliyor. Öte yandan, ülkelerin gelişmişlik düzeylerinin karşılaştırılmasında kişi başına gayri safi yurt içi hasıla temel alınırken, tüketicilerin göreli refah düzeylerinin karşılaştırılmasında kişi başına fiili bireysel tüketim endeksleri daha uygun bir gösterge olarak kabul ediliyor. Fiili bireysel tüketim, tüketicilerin satın aldığı mal ve hizmetlere ek olarak devlet veya kar amacı olmayan kuruluşlar tarafından sağlanan eğitim, sağlık ve benzeri hizmetleri de kapsıyor. Bu kategoriden bakıldığında da Arnavutluğun ardından Türkiye ikinci ülke olarak ortaya çıkıyor.